Evet efendim. Seyyar Tayyar'ın tamamen kendi icadı olan içli köfte geldi. Var mı efendim içi çeken, midesi kazınan? Heh?
Oh! Mis gibi koktu vallahi babacığım.
Her şeyi de sen bulmuşsun. Sen olmasaydın biz ne yiyip içerdik Tayyar abi?
Ver bakalım oradan iki tane de yiyelim ya. Çok güzel duruyorlar babalık.
Para peşin, kırmızı meşin. Bu lafı da ben buldum. Ama anlatmayacağım. Evet efendim. Var mı isteyen?
3-4 tane ver Tayyar abi.
Tamam, getiriyorum. Peki. Evet efendim. Var mı başka içli köfte isteyen?
Olmaz mı babacığım?
Veresiye veremem, arkasına gelemem.
Bir tane de ben alayım Tayyar abi.
Geldim efendim, geldim. Evet buyurunuz. Buyurunuz efendim.
Ah ulan ah. Zabıta Mesut da ne zaman geleceğini bilmiyor. Şunu şurada bir yakalasa var ya. Yemin ediyorum patlar gider.
Yapma be abi. Biliyorum kayınbabama gıcıksın ama biraz da bizi düşün.
Ya bu adamı patlatmamız lazım oğlum.
Torba olayı abi. Sonunda ucu bana da dokunuyor ama.
Hanım köylü seni.
Şükrü,
Şeytan diyor ki...
ben gidiyorum 5 dakikalığına, sen buna göz kulak ol, tamam mı?
Tamam babacığım, merak etme sen.
Ben merak etmem. Ama içinden bir tane eksik olursa sen merak et.
Şükrü. Şunun içinden bir tane araklayalım be oğlum.
Olmaz abi.
Niye be oğlum?
Olmaz.
Niye? Baksana şunlara. Kırmızı kırmızı. Bırak beni Şükrü.
Abi yapma abi.
Oğlum, oğlum bırakın ya. Bir taneden bir şey olmaz. Hem saymamıştır ki.
Yapma abi. Hepsini teker teker saymıştır. Gelince hesap sorar bana. Giderken nerede? Duymadın mı abi?
Bırak lan. Şu güzelliğe bak. Bir taneden anlamaz oğlum. Yanlış saymışsın deriz. Olur biter. Kuzular, içli köfteler, köfteler.
Hüseyin! Ne yapıyorsun sen? Sen burada köfte mi satıyorsun ha?
Ne satması? Zabıta kardeş. Ben yiyeceğim, satıcı değilim. Ben sadece yerim. Bak yiyorum.
Sen beni salak mı sanıyorsun Hüseyin? Yakaladım işte. Ha? Hadi yürü. Yürü, zabıta merkezine gidip zabıt tutacağız seninle. Hadi yürü.
Hop hop. Ben seyyar satıcı değilim diyorum. Sen yanlış yapıyorsun bak.
Peki kimin bu tepsi ha? Kimin?
Allah Allah.
Eyvah, yandık.
İşte seyyar satıcı bu.
Ayıp, ayıp. Bir de utanmadan iftira atıyorsun adama. Adam daha yeni geliyor kahveye.
Sen de konuşsana Şükrü. Seyyar satıcı olmadığımı anlatsana adama. Niye susuyorsun?
Yazıklar olsun sana Hüseyin, yazıklar olsun. Demek ki halkın sağlığıyla oynarsın ha? Tövbe yarabbi ya Resulallah.
Ben zaten baştan beri uyuzdum buna Tayyar abi. Ya dünden beri de imalı imalı laflar ediyordu. Yok bu kahveye gelip giden seyyar satıcılar varmış. Yok bu gelip gidenleri ben de tanıyormuşum aslında. Ayıp, ayıp.
Puh, bir de devletin zabıtasıyla alay edersin ha? Utanmaz. Devletin zabıtasıyla alay etmek 6 aydan başlar be. Terbiyesiz herif.
Söylesene lan, söylesene. Ben hiçbir yere gitmiyorum Mesut kardeş.
Bak Hüseyin, devlet memuruna karşı gelme. Yürü, zabıta merkezine gidip zabıt tutacağız. Hadi kalk.
Götürün bunu memur bey, götürün. Seyyar satıcılık yapmak ne demekmiş öğrensin.
Hadi Hüseyin, hadi kalk. Kalk gidiyoruz. Hadi. Zorluk çıkarma Hüseyin.
Ben değilim diyorum sana Mesut kardeş.
Ya hadi yürü, derdini orada anlatırsın. Yürü.
Bir dakika Mesut kardeş, yanlış yapıyorsunuz.
Sen karışma Şükrü.
O içli köfteler Hüseyin abimin öğle yemeği. Yenge göndermiş. Hüseyin abimin bünyesi çok hassastır. Öyle dışarıda her yerde yemek yiyemez. O yüzden yenge her öğlen yemeğini yapıp gönderir.
Sen bari yalan söyleme Şükrü. Bu tepsinin hepsi biter mi hiç?
Boğaz bile Mesut kardeş. Ekmeksiz olsa iki tepsi bitiriyorum ben.
Peki, bitir o zaman hepsini. Eğer bitiremezsen hakkında zabıt tutacağım. Eğer bitirirsen inanırım seyyar satıcı olmadığına. Hadi ye.
Tamam, yerim. Yakup, bakkaldan ekmek al. Ekmek almazsan bu yetmez bana.
Hadi bakalım.
Şükrü, seyret.
Gazoz mozoz bir şey söyleyeyim mi abi? Böyle kuru kuru gitmez.
Söyle Şükrü, söyle. Ah be. Yengene diyorum yanında pilav yap şunun. Dinlemiyor kızcağız beni. Bir de pilav yapsa var ya. Pilavsız da gitmiyor ki bu meret.
Yakup, gazoz ver Hüseyin abime.
Tamam.
Hepsini yemesin Mesut Bey. Allah muhafaza çatlar ya.
Çatlasın.
Çatlamasın.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.